Oo hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık. Gösterimiz zılı hayal. Perdemiz gerçeğin aynasıdır. Sanılmaya martaval. Oynadıkça Karagöz, Hacivat bendeniz. Zevk verir izleyenlere binbir derstir perdemiz. Okudu birimiz, cahil kaldı diğerimiz. Top sakallı Karagöz, sivri sakallı bendeniz. Efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Karagöz Efendi, Karagöz Efendi, gelmez misin? Hacı Cavcav niye geleyim? Efendim sahneye çıkacaksınız, daha hazırlanmamışsınız. Efendim sahneye çıkacağız da daha rolümüz hazır değil. Olsun gel, biraz çalışalım. Tamam geliyorum Hacı Cavcav, bekle. Ya biz konuyu bulamadık. Bir türlü oyunu yazamadık. O yüzden Zennube Hanım'la konuşup bir prova yapamadık. Nasıl çıkacağız sahneye? Yahu Karagöz'üm, önce ben bir şey duydum. Onu sorayım dedim. Neyi duydun? E sen evlenmek istiyormuşsun. Nereden duydun? Vay alçak Beberuhi. Hemen geldi ispiyonla da. Yok, Beberuhi değil. Tuzsuz Deli Bekir söyledi. O kim be? Ben tanıyor muyum? Kahve eşrafından bir adam. Bilirsin belki. Ona kim söylemiş? Bilmiyorum. Karagöz Efendi dedi. Benim dedi uzak akrabam olan Zennube Hanım'a nişanlanma teklif etmiş dedi. Doğru mu? Vallahi doğru değil. Ama bunu kesin Beberuhi söyledi. Çünkü ben bir tek ona söyledim. İmkansız, kimse bilemez bunu. Efendim, şimdi bir hanımefendi hakkında böyle düşüncelerin varsa önce ailesini açacaksın. Böyle olmaz. Yani hanımefendinin haberi yoksa önce hanımefendiye, sonra ailesine. Bebe Ruhi'ye niye söyledim öyle bir şey? Ya ne bileyim, o bebe geldi dedi ki Karagöz amca senin niye çocuğun yok? Dedim ben de evli değilim. Evli olmayan adamın çocuğu olmaz. O zaman evlen dedi. Dedim nasıl evleneyim, bana kimse bakmaz. O da dedi ki ya Zennube Hanım çok güzel. Siz birbirinize çok yakışıyorsunuz. Bence onunla evlen dedi. Ben de iyi onunla evleneyim bari dedim. Yoksa ben ona bir şey söylemedim. Her şeyi o söyledi. Vay Beberuhi vay. Gideyim de onun bir kulağını çekeyim. Bekle Karagöz. Sen de kimseye belli etme böyle bir durumun olduğunu, tamam mı? Tamam Hacı Cavcav, tamam. Belli etmem. Ama bak Beberuhi ya yine dayağı hak etti. Gelsin bir pataklayayım şunu. Ulan Tuzsuz Deli Bekir kim ki acaba? Karagöz Efendi. Karagöz Efendi. Aa Zennube Hanım merhaba. Sakın yanlış anlamayın. Ben size sizinle evlenmek istediğimi utandığımdan söyleyemedim. Ama herkes duymuş galiba. Ne olur bana kızmayın. Aa, öyle mi? Ben böyle bir şey duymamıştım. Aslında rolümüzü çalışmaya geldim.
Demek benimle evlenmek istiyorsunuz. Ama ben daha buna hazır değilim ki. Öyle pat diye olmaz. Tabii tabii biliyorum. Öncelikle sizi bir annenizden babanızdan isteyeceğim. Sonra onlar kabul ederse güzel bir nişan töreni, ardından da bir nikah. Olur mu? Belki boy boy çocuklarımız olur. Ay Karagöz Efendi, ne diyorsunuz? Durun be, heyecanlanmayın. Yüreğime inecek. Önce rolümüzü çalışalım. Sahneye ne koyacağız daha belirlemedik. Tamam. Hacivat Efendi gitti şimdi, bir rejisörlük yapacak bize. Kıyak bir oyun bulacak. Onu sahneleyeceğiz. Bence siz gidin evdekilere deyin ki Karagöz Beyefendi gelecek, beni isteyecek.
Öyle mi? Bu akşam mı isteyeceksiniz?
Evet. Eğer siz de izin verirseniz sizi bu akşam isteyeceğim.
Peki tamam. Ben annemle konuşayım.
Ha, görüşürüz.